Ne, ne diyeceğim? Cadı mı diyeceğim bunu?
Yap. Gelecek. Gelecek.
O neydi lan?
Ben çadırıma gidiyorum, hadi Allah'a emanet.
Ananı sikeyim. <laughs> Ne oldu? Oğlum, ne oldu lan?
Bu sefer yedi.
Ne oldu oğlum? Ha?
Asla.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun lan? Oğlum ben bir şey geldi sandım.
Soğukkanlı olacaksın kardeşim.
Abi koşmaya başladı.
İntikam aldı oğlum. Adi herif.
Furkan abi direkt elini cebine aldı, arabayı açıyordu anahtarı.
Çok iyi ya.
Bu arada ciddi araba var.
Tabii korkacağım. O
Bana kaldı. Oğlum yayında yapma lan.
Sem.
Yayında yapma bari.
Yavru ayı varsa işin içinde
Allah ne verdiyse.
Bir şey varsa bitir.
geçmiş olsun.
Yani hani kaçıyorsanız
Orada olay şu. Bir kere bir zayiat vermek zorundayız. Aramızdan birini zayiat olarak vereceğiz.
Seni direkt atarım amına.
O sırada o zaman planımın gerisini anlatmıyorum.
seni atarız bu arada.
Anlatma çok da sikime.
Anlat.
A few moments later.
Acaba şey yapsak olur mu? Mesela aramızdan birini seçelim. Tamam mı? O anne ayı olsun. Diğerleri bizlerin üstüne çöksün. Hani bizim de yavrularımız var.